Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi basit eşitsizliklerin görsel yeni nesil testlerinde kalmıştık. Hemen vakit kaybetmeden birinci sorudan başlayalım. Detaylı bir şekilde konuşarak, yorumlayarak halletmeye çalışalım. Şimdi ifadelere baktığımda diyor ki şekil 1'de verilen bir eşitsizlik, birinci dereceden bir eşitsizlik var. X'in katsayısı olan demiş A ifadesini sarı olan yukarı doğru gösteren bir tuşa bir sefer bastığımda bir artmakta, eğer aşağı doğru bir ok varsa buna da her basışta bir azalmaktadır diyor. Aynı ifade B sayısı için geçerli, yani sabit terim için geçerli. Onları ne söylüyor? Yukarı doğru bir oka bastığımda bir artmakta, aşağı doğru oka bastığımda da bir azalmaktadır. Her tuşlamanın ardından oluşan eşitsizlik de mavi kutunun içerisine yazılmaktadır. Şimdi bunlar yapılmış ve şekil 2'de bu uygulamayla beraber bazı işlemler yapılmış. Yapıldıktan sonra da mavi kutuya x küçüktür eksi 2 diye bir ibare koyulmuş. Şimdi hemen biz burada n ifadesini bir değerlendirmeye alalım gençler. Dedim ki n'i karşıya attım. 2x küçüktür eksi n. Her tarafı 2'ye böldüğümde x küçüktür eksi n bölü 2. Yani şimdi x küçüktür dediği kısımda burada eksi n bölü 2 var. Burada ne var? Eksi 2 var. Hemen diyorum ki eksi n bölü 2 ifadesi eksi 2'ye eşitse eksi n ifadesi eksi 4'e. Buradan n ifadesi ne yapacaktır? 4 yapacaktır. Tamam, n ifadesinin 4 olduğunu bulduğuma göre hemen dedim ki 2x artı 4 ifadesi ne olmuş? Sıfırdan küçük olmuş. Şimdi bana diyor ki öyle bir ifade yazacaksın ki diyor x büyüktür 3 olacak. Şimdi bana verilen eşitsizlikte küçüktür diye bir ibare koymuş. Yani bir kere bu ifadede küçük olması için her tarafı eksiyle çarptığımda eksi x küçüktür eksi 3. Eksi 3'ü de sol tarafa attığımda dedim ki eksi x artı 3 ifadesinin ne olması gerekiyor? Sıfırdan küçük olması gerekiyor. Şimdi ilk başta bir baş katsayıya baktığımda bak çok dikkatli. Şimdi bu ifade 2 idi değil mi? Buradaki 2. Şimdi 2 olan baş katsayı ne olmalı diyor? Eksi 1 olmalı. Bir kere aşağı doğru bir inme eğilimi var. Peki kaç sefer tuşa basmalıyım? Şimdi 2'den 1'e geldi, 1'den 0'a geldi, 0'dan eksi 1'e geldi. Yani dedim ki şu aşağı doğru gösterdiği sarı ok yok mu? Buna 3 defa basmalıyım. Doğru mu? Yani 3 defa şöyle söyleyeyim. Şu ifadenin de ne olduğunu söyleyelim. Sarı. Değil mi? Bu ifade sarı. Hemen dedim. Çünkü 2x baş katsayısı varsa 3 sefer aşağı doğru azalma eğilimini göstermişse evet bu ifade eksi 1 noktasına gelmekte. Peki hemen Artı 3 ifadesine baktığımda burada ne var gençler? 4 var. 4 ifadesi neye inmiş? 3'e inmiş. Bunu da bir sefer yeşil oka basmam lazım. Nereye doğru gösteren? Aşağı doğru azalma eğilimini gösteren ifadeye bakmam gerekiyor. Hemen dedim ki bu ifadeye göre de bir tane aşağı indim. Dedim ki bir defa da buna bastım. Şu anda 3 defa sarı oka aşağı oka bastım. Bir defa da yeşil aşağı oka bastım. Toplamda 4 tane yani 4 defa daha doğrusu bu oklara bastığımda mavi renkli kutuda x büyüktür 3, yani bizim yazdığımız tabirle eksi x artı 3 küçüktür 0 ibaresi oluşmaktadır. Birinci sorumuzun cevabı da buradan B seçeneği oldu. Evet, şimdi hemen ikinci sorumuzu bir yorumlayalım bakalım gençler. Şimdi diyor ki bir kişinin büyük tansiyonu A, küçük tansiyonu ise B olarak verilmiş. Bu tansiyonu da A bölü B şeklinde ifade ederim diyor. İdeal tansiyon 120'ye 80 veya kısaltılmış, sadeleştirilmiş biçimiyle 12'ye 8 olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi tabloda düşük tansiyon, yüksek tansiyon, normal tansiyon, çok yüksek tansiyon gibi büyük tansiyonun ve küçük tansiyonun değer aralıkları verilmiş. Şimdi bu değer aralıklarına göre bazı yorumlar yapmamızı istiyor. Yorumları yaparken de tabii değer aralıkları bizim için önemli. Şimdi buradaki hemen dedim ki A bölü B ifadesi için şu anda benim karşımda ne var? X bölü x eksi y ifadesi burada mevcut. Hemen dedim ki bu ifadeye A ifadesi x'e eşitken, değil mi? Buradaki B ifadesinin de ben ne olduğunu biliyorum. X eksi y olduğunu hemen söyleyebilirim. Şimdi peki bunlar hakkında ne yorum yapmış? Demiş ki büyük tansiyonum normal. Peki ben de bu büyük tansiyon A mıydı? Bunun normal olduğunu söylüyorsa ben normal ifadenin ne olduğunu biliyorum. 90 ile 140 arası. Peki A ifadesi x'e eşitse hemen x için bir değerlendirme yaptığımda şunu söyleyebilirim. Dedim ki bu x değeri 90 ile ne arasındaymış? 90 ile 140 arasında bir değer almış. Çok güzel, bu cepte. Şimdi geldim, diyor ki B ifadesi x eksi y'ye eşit. Şimdi x eksi y ifadesi neydi? Küçük tansiyondu. Küçük tansiyonun çok yüksek olduğunu bana söylemiş. Küçük tansiyon çok yüksekse, yani şuradaki B ifadesi 100'den büyükse hemen ifademe göre ben x eksi y ifadesinin 100'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Peki şimdi bu ifadede dedim ki x eksi 100 ifadesi büyüktür y olarak söylersem, değil mi? Peki x'in 140'tan küçük olduğunu bildiğimden 140 eksi 100'den de 40 ifadesi y'den büyükmüş. Yani y ifadesinin de 40'tan küçük olduğunu hemen söyleyebiliyoruz. Şimdi elimde hem x'in hem de y'nin eşitsizlik bakımından yorumları gayet net bir şekilde karşımda. Peki hemen dedim ki X artı 71 diyor. X artı 71 ilk başta verilen neydi? Büyük tansiyondu. Peki bu ifade 90 ile 140 arası mı demiş? Evet. Hemen dedim ki x artı 71. Yani bu ifadenin her tarafına 71 eklediğimizde karşıma ne gelecek? 161 küçük eşittir. Hemen dedim ki x artı 71. Bir de 140 artı 71'den 211 geldi. Şimdi ben bu aralığın nerede olduğunu biliyorum. 160'tan büyük olduğu için x artı 71'e yapacağım yorum nedir gençler? Kesinlikle ilk yorumum çok yüksek olduğunu hemen yorumlayabiliriz. Şimdi geldim ikinci ifadem olan y artı 20 ifadesine. Peki y artı 20 ifadesi ne biliyorum? Şimdi y'nin 40'tan küçük olduğunu biliyorsam her tarafa artı 20 artı 20 eklediğimde y artı 20'nin de küçüktür 60 olduğunu biliyorum. Peki 60'tan küçük olan küçük tansiyona baktığımda bunun da düşük olduğu yorumunu hemen yapabilirim. Şimdi bunlar hakkında söylenecek yorumlardan bana bahsediyor. Dedim ki ilk başta büyük olan çok yüksek, küçük olanın da düşük olduğunu, yani ikinci sorumuzun cevabının C seçeneği olduğunu hemen ufak 2-3 eşitsizlikler beraber bulabiliyoruz. Evet, şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Burada tüm olası değerleri bir değerlendirmeye almak zorundayız. Yani şimdi tane tane gidelim, bir algoritmik bir halde gidelim ve sistemi tam olarak bir oturtalım. Diyor ki aşağıda görselde ortadan ikiye katlanmış bir havlu. Yani bu havlu ortadan ikiye katlanmışsa ve ortadan ikiye katlanmış olan kısmı 60 artı x ise hemen şunu söyleyebilirim. Havlunun boyundan bahsettim, tamam mı? Dedim ki havlunun boyu. Şimdi bunun yarısı, havlunun boyunun yarısı 60 artı x olduğuna göre dedim ki hemen 60 artı x ifadesini ben böyle açtığımda iki parça çarpı 2 olarak yazdığımda dedim ki bu ifadeyi ben 120 artı 2x olduğunu söyleyebilirim. Havlunun boyu bu. Şimdi havlunun boyu için bakalım ikinci şekil için ne gibi yorumlar bize yaptıracak. Şimdi bu aynı havlunun açılarak tek kat halinde çamaşırlığa serilmiş hali şekil 2'de gösterilmiş. Şekil 2'de havlunun çamaşırlıktan sarkan kısmının boyu. Tamam, duralım şimdi. Peki şimdi buradaki havlunun boyu neydi? 120 artı 2x hemen yazdım. Peki bu çamaşırlığın üzerindeki kısım neymiş? 4x eksi 195. Hemen dedim ki ben bu ifadeyi bir çekeyim. 4x eksi 195. Şimdi 2x eksi 4x ne yaptı? 2x eksi 4x ifadesi eksi 2x yaptı. Bir de burada eksi eksi ne yapacak? Artı 195 yapacaktır dedim. Şimdi burası 200, 320 yani 315 eksi 2x ifadesi oldu. Bu 315 eksi 2x ifadesi ne? Bak tam olarak şuradan sarkan kısmın uzunluğu. Doğru mu?
Bu uzunluk. Şimdi ben bu uzunluk hakkında ne söyleyebilirim? Bir kere bir uzunluk kavramı olduğu için otomatikman söyleyeceğim ilk ifadenin, hemen şöyle yazayım, ilk ifadenin ne olduğunu biliyorum. 315 eksi 2x ifadesi sıfırdan büyük olmalı. Çünkü uzunluktan bahsediyoruz. 315 ifadesi büyüktür 2x olmalı. Buna göre de 315 bölü 2 büyüktür x olmalı dedim. Şimdi ilk hamlem bu. Peki bakalım başka ne yorum söylemiş? Demiş ki çamaşırlığın üzerinde kalan kısım bu kısımdan ne diyor? Sarkan kısmı üzerinde kalan kısımdan daha kısa. Yani ifadem şu mu oldu? Buradaki kısım bu kısımdan daha kısaysa hemen dedim ki 315 eksi 2x ifadesi küçükmüş kimden? 4x eksi 195 ifadesinden. Eksi 2x'i karşıya attık. Burası 6x. Hemen 195'i ben burada karşıya sallayınca ne olacak? 415 510 değil mi? Burada 510 gibi bir ifade oldu. Şimdi şu iki ifadeyi birleştirmem gerekiyor. Öncelikle 510 bölü 6 ifade 8 kere 6 48 30. Evet. Şimdi burada bu ifadeye göre de hemen şunu buldum. 85 küçüktür x ifadesini buldum. Şu anda bu iki eşitsizliği, yani bu ifadeyle şu ifadeyi bir birleştirdiğimde karşıma ne gelecek? Hemen bakalım. Dedim ki 85 ifadesi küçüktür x'ten. Bu x ifadesi de küçükmüş kimden? 315 bölü 2 ifadesinden. Peki burada ben tek tek başlarsam 86'dan başlıyorum. 87 nokta nokta nokta. Peki 315 bölü 2 ne yapacaktır? 157 yaptı. Hemen dedim ki son terim, ilk terim ne yapar gençler? 71, bir fazlası 72 tane sayı bu arada olması gerekir diyorum. Çünkü bana kaç tane tam sayı olduğunu sormuş. Üçüncü sorumuzun cevabının da E seçeneği olduğunu gördük. Evet, şimdi dördüncü sorumuza bir bakalım. Bunu bir yorumlayalım. Şimdi aşağıda bir kalem kutusu üstüne konulan iki özdeş kırmızı kalem gösterilmiştir. Şimdi bunların boylarıyla ilgili bir ifade var. Orta noktayı söylemiş. Şimdi orta nokta olduğu için kalemin boyuna herhangi bir ifade söyleyeceğiz. Kalemin boyuna söylediğimiz ifade bize verilen 20 santim ve 8 santimin bir eşitsizlik türünden değerini söylememiz gerekiyor. İşte bu ifadeler hep birlikte bize net bir, sadece bir eşitsizlik ortaya çıkartacak ve biz o eşitsizliği bulup bu kırmızı kalemin uzunluğunun kaç farklı tam sayı değeri alacağını bulacağız. Şimdi bu kalemin bir orta noktası mevcut. Orta noktası bulunduğu için dedim ki kalemin bu kısmı x olsun, bu kısmı x olsun.
Şimdi bize verilen 8 santim orta noktanın daha ilerisinde olduğu için kesinlikle biz ne biliyoruz gençler? Bu x ifadesi 8'den büyük olmalıymış. Doğru mu? Çünkü 8 dediğimiz ifade orta noktanın daha ilerisinde ama bu kalemin yani kalemin tam ortası 8 santim ama diyor ki bana bu şey, tam ortası 8 santim diyorum. Tam ortası x santim ama 8 santim daha ileride bir yerde olduğu için o yüzden x ifadesi kesinlikle görüntü itibariyle 8'den büyüktür. Peki kalemin boyu neydi? Kalemin boyu 2x'ti. Peki 2x ifadesi şuraya kadar olan kısım. 20 santim dediğim ifade 2x'in boyundan daha büyük. Yani ifadeyi şöyle söyleyebilir miyim? 2x ifadesi kesinlikle 20'den küçük olmalı. Yani x ifadesi ne olacak? 10'dan küçüktür dedim. Şimdi diyor ki bu kırmızı kalemin uzunluğu. Abi kırmızı kalemin uzunluğunu ben 2x olarak bulmuşsam hemen dedim ki şu x 8'den büyükse dedim 2x büyüktür 16. 2x ifadesi aynı zamanda 20'den küçük bir ifade. Hemen dedim ki bu 16 ile 20 arasındaki değerler kalemin boyunun alabileceği değerler olduğundan 17, 18, 19 olmak üzere bu kalemin uzunluğu 3 farklı değer alacaktır. Yani dördüncü sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, hemen 5. sorumuzu bir yorumlayalım. Diyor ki bir ay arayla iki kez tartılan Tuğrul, bu tartım değerleri aşağıda gösterilmiştir. Bu ifadeler için diyor ki A küçüktür B küçüktür 2A olmak üzere Tuğrul kilosunu soran bir arkadaşına bu iki tartımdan söz ederek, yani iki tane şekli koymuş karşısına, demiş ki birinde A kilogram ile B kilogram arasında. Yani bu şu ifadeyi söylüyor. Şöyle A ile B arasında bu araya bir tanesi gelecek. B ile 2A arasına da bir tanesi gelecek. Demek ki ilk ifadenin olduğu yere gelecek olan tabii ki de diğerinden küçük olacak. Yani buraya 62 gelirken ifadenin şu kısmına ne gelmesi gerekiyor? 72 gelmesi gerekiyor. Şimdi bu ifadeye göre dedim ki A küçüktür 62'den, bu da küçüktür B ifadesinden. Peki B ifadesi küçüktür 72'den, bu da küçüktür 2A ifadesinden. Peki bana diyor ki sadece A artı B'yi söyle bana. Şimdi ben bu ifadeye göre bir kere ne biliyorum? 2A ifadesinin kesinlikle 72'den büyük olduğunu, yani buradan A ifadesinin 36'dan büyük olduğunu biliyorum. Peki A ifadesi 36'dan büyük bir ifade ama 62'den küçük bir ifade. O yüzden A ifadesinin ben burada eşitsizlik bazında değer aralığını yazmaya kalkarsam hemen dedim ki A ifadesi neymiş? 36 küçüktür A ifadesi, bu da küçüktür 62 ifadesi oldu. Peki şimdi hemen B ifadesi için konuştuğumda zaten B ifadesi şu anda görüntü itibariyle ortada olan bir durum. Yani 62 küçüktür B küçüktür 72 ifadesi yapacaktır. Peki bunları toplayınca ne oldu gençler? Dedim ki 98 küçüktür A artı B küçüktür 134 ifadesi yaptı. Şimdi bu A artı B ifadesinin ben eşitsizlik aralığını bulduğuma göre hemen diyor ki bu A artı B toplamının en küçük değeri nedir? Peki gençler bu ifadenin en küçük değerinin ben ne olduğunu biliyorum? 99 olduğunu biliyorum. Yani 5. sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet, şimdi 6. sorumuzu hemen bir yorumlayalım. Diyor ki yol tabelalarında bulunan rakım değerleri o kentin metre birimine göre deniz seviyesinden yüksekliğini gösterir. Aşağıda bir yolda bulunan iki tane tabela karşımızda gösterilmiş. Şimdi biz diyor ki bu iki kentin birinde oturan kişi diğerinde oturan kişiye şunu söylemiş. Demiş ki bizim nüfusumuz sizin nüfusunuzdan az. Şimdi konuşan kişi nerede? Hangi şehirde, hangi kentte? Hemen ona da bir bakalım. Şimdi bizim nüfusumuz demiş. Bu 192.118, 192.099. Demiş ki bizim nüfusumuz sizinkinden az. Demek ki bu cümleleri söyleyen kişi nerede? Evet, bu cümleleri söyleyen kişi B kentinde. Çünkü demiş ki B kentinin nüfusu ne? 192.099. Değil mi? Peki A kentinin nüfusu ne? 192.118 az olduğunu söylemiş. Ama demiş bizim deniz seviyesinden yüksekliğimiz sizinkinden daha fazla. Yani B kentinin deniz seviyesinden yüksekliği x eksi 5 iken A kentinin deniz seviyesinden yüksekliği neymiş? 4x eksi 200'müş. Hemen x'i karşıya attığımızda 3x eksi 200'ü bu tarafa attım, ne oldu? 195. 195'i 3'e böldüğümde 6, 18, 65 değil mi? Evet, bu ifade ne oldu? 65 büyüktür x ifadesi haline aldı. Şimdi B kenti. Peki şimdi bu ifadeye bir baktığımda x ifadesinin ne olduğunu biliyoruz. Şimdi x eksi 5 demiş bu ifadeye. Şimdi gençler x eksi 5 ifadesine baktığımda şimdi ben x'in 65'ten küçük olduğunu biliyorsam hemen x eksi 5 ifadesine baktığımda her taraftan 5 çıkardığımda x eksi 5 ifadesi 60'tan küçük olacak. Çünkü oradaki 65'ten de 5'i çıkardığımda 60 yaptı. Şimdi B kentinin rakımı x eksi 5 olduğuna göre B kentinin rakımı en çok kaç olacaktır? 59 olması gerekiyor. Eğer tam sayı için söylüyorsa. Şimdi o yüzden birinci ifadem doğru değil. İkinci ifadem demiş ki A kentinin rakımı 60 metreden küçüktür. Şimdi ben A kenti hakkında yorum yapmamıştım. Hemen yapayım. Şimdi bu ifadeyi biliyorum ben. X küçüktür 65. 4x demiş. Önce 4 ile çarp. Peki çarpma ne oldu? 4x küçüktür. 130 260. Sonra 200 çıkar demiş. Tamam, 4x eksi 200, 260'tan 200'ü çıkardığımda da bu ifadenin 60'tan küçük olduğunu, yani A kentinin Rakımının 60'tan küçük olduğunu biliyorum. Şimdi A kentinin rakımı 60'tan küçüktür. Doğru. B kentinin rakımı da 60'tan küçük değil midir? Evet, bu ifade değil miydi? Bu ifadem de doğrudur. O yüzden cevabım nedir gençler? E seçeneği oldu. Şimdi 7. sorumuza hemen bakalım. Diyor ki özdeş iki taşıma arabasından birine 2, diğerine ise 10 özdeş kutu aşağıdaki gibi konulunca arabaların dikey ve yatay kenarlarında şekildeki boşluk ve taşmalar oluşmuştur. Şimdi bu iki arabada özdeş araba. Şimdi diyor ki mavi kutuların ikisi de küp biçiminde. Ben mavi kutunun uzunluğunun bir tanesine A desem şu arabanın yatay uzunluğunun ne olduğunu biliyorum. A artı 8 olduğunu biliyorum. Değil mi? Yani şurada L desem mesela bu ifadenin ben L olduğunu biliyorum. Peki aynı ifade için bu sefer ben pembe kutulara B'ye B desem o zaman bu ifade ne olacak? 2B ifadesi eksi x olduğunda ancak L'ye eşit olacak. Doğru mu? Şimdi yani uzunluk L olarak kabul ettiğimde bunu da uzunluğu L olarak kabul edeyim. İkisi için de birinde boşluk var, birinde taşma var. Boşluk olduğu için boşluğu ekledim. Taşma olduğu için taşmayı çıkardım. Peki bu ifade x'i çektiğimde ne olur? Bu ifade x'i çektiğimde 2b eksi a eksi 8 ifadesi olacaktır. Bu dursun bakalım bir kenarda. Şimdi ifadelere bir baktığımda bir de dikey bakalım değil mi? Şimdi ifade burada a var, burada a var. Hemen dedim ki 2a boşluk var artı 40 ifadesi. Bir de bu neye eşitmiş? Hani bu uzunluğu da m diyelim. Şu da m olsun. Bu m ifadesiymiş. Peki aynı zamanda 5b, 5b buraya taşmış. Ne kadar taşmış? X santim taşmış. Hemen taşmayı çıkardığımda bu ifadenin de ben m olduğunu biliyorum. Yani bu iki ifade şu anda birbirlerine eşit. Peki x'i buradan çektiğimde ne olacak? 5b eksi 2a eksi 40 ifadesi oldu. Şimdi bu iki ifade birbirine eşitse hemen eşitleyelim bunu. Yani dedim ki 2b eksi a eksi 8 bu da x'e eşit. 5b eksi 2a eksi 40 ifadesi bu da x'e eşit. Bir toparladığımda ne olacak? Sağ tarafta 3b oldu. Sol tarafta ne olur? A artı 32. Değil mi? Tamam. Dursun bakalım bir kenarda. Yani ikisi de boyları şu anda eşitledim. Peki ben ne biliyorum? Kesinlikle A ifadesinin B'den büyük olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü biri bu ifade 2 değil mi? Diğerinde 5 tane mevcut bu ifadeleri eşitlemem için. Peki ben her tarafı 3'ten çarptığımda 3A büyüktür 3B değil mi? Niye bunu yaptım? Çünkü elimde benim 3B var. Peki 3B'nin yerine ben A artı 32 dersem hemen dedim ki A artı 32. A'yı karşıya attım. 2A büyüktür 32. Peki A ifadesi ne olacaktır? 16'dan büyük. Şimdi sonuçta buradaki A da B de birer tam sayı. Peki bu ifadeye göre A 16'dan büyükse hemen ben herhangi birinde 16'dan büyük olduğunda yani ben buraya 17 desem 17 32 daha 3'ün katı yapmaz. 18 32 daha 50 yapar. 3'ün katı yapmaz. Ama 19 artı 32 51 3'ün katı yapacağı için burada mavi kutunun bir ayrıtı en az kaçmış gençler? 19'muş. Yani cevap E seçeneği dedim. Evet, şimdi hemen 8. sorumuza bakalım. Şimdi aşağıda eşit kollu bir terazinin bir nolu kefesi havada. Tabii burada ne oluyor abi? Havadaki cismin kütlesi daha aşağıda olan cismin kütlesinden küçük olması gerekiyor. Şimdi birinci terazide demiş ki 1 nolu x, 2 nolu 21 eksi 2x, havadaki kefe neymiş? 2'ymiş. Demek ki bu ifadeye göre ben hemen şunu söyleyebilir miyim? Kesinlikle 21 eksi 2x ifadesi küçük olmalıdır x'ten diyorum. Yani 21 ifadesi küçüktür 3x oldu. Her tarafı 3'e böldüğümde 7 küçüktür x ifadesi halini aldı. Şimdi geldim ikinciye, 1 nolu kefe, 2 nolu kefe. Havadaki kefe 1 olduğuna göre hemen dedim ki x kare küçüktür ne olmalı? Y olmalı. Peki burada x'in alabileceği en küçük değer 8 değil mi? 8'in karesi 64 küçüktür y olduğundan y ifadesi en küçük ne alacaktır? 65. Bunun rakamları toplamını bana sormuş. 6 5 tane ne yapacaktır? 11 yapacaktır. 8. sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, şimdi testimizin son sorusuna bakalım gençler. Şimdi mavi ve sarı renkli toplar varmış. Bu borulardan geçecek diyor. Burada kapaklarda oluşan bir düzen var. Bu düzende en üstteki borudan bırakılan bir top herhangi bir kapağa geldiğinde topun üzerindeki sayı kapağın üzerindeki sayıdan eğer küçükse mavi borudan, büyükse sarı borudan geçiyor. Şimdi D ifadesinin burada olduğunu gördüm. Doğru mu? Peki D ifadesi böyle yolculuğa başlamış. Hop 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 hemen dedim ki o zaman mavi borudan geçiyoruz. Hemen D'nin küçüktür B ifadesinden olduğunu biliyorum. Çünkü küçükse top mavi borudan geçiyormuş. Tamam, bu ifadeyi yazdım. Peki şimdi A topunu takip edelim. Şimdi A topunu takip ettiğinde buraya attım. Sarıdan geçtiğine göre hemen ilk etapta A'nın B'den büyük olduğunu, yani B'nin A'dan küçük olduğunu hemen söyleyebiliriz. Şimdi devam edelim. Bu ifade buraya geldi. Bu sefer mavi topa geldiğine göre hemen diyorum ki A C'den küçüktür. Peki geldi hemen D ifadesine bu sefer A'ya doğru geldiğine göre A ifadesi de D'den büyük bir ifade olacaktır. Şimdi biz bu ifadeyi küçükten büyüğe yazalım. D küçüktür A, C küçüktür A, bir de D küçüktür B ifadesini bana vermiş. Şimdi D B'den küçük, B A'dan küçük. Doğru mu? Hani bu ifadeleri söylediğimde hemen dedim ki D küçüktür B'den. Tabii şu ifade şöyle dursun ha. D küçüktür B'den, B küçüktür A'dan, A da küçüktür C ifadesinden. Buna göre cevabım B seçeneği oldu. Evet gençler, bu son sorumuzdu. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.